Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile daha beraberiz. Halil, Hasan, ben Denizli'den çıkıyoruz. Türkiye'nin Maldivleri Salda Gölü'ne tekrardan gidiyoruz. Geçen seferden bir kıymalı tost alacağımız vardı.
Geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Hem hava güzelken değerlendirelim. Yollar hala devam. Bitmiyor, bitmiyor. Oğlum ne oldu?
Oğlum bu ne lan? Ne ki o?
Cemil olabilir mi Cemil?
Cemil olabilir mi? Cemil. Suat, Yusuf, Orhan, bilemiyorum.
<laughs> Vallahi öyle bir şey. O daha fazlaydı. Bir böyle şey gibi. Balon var ya, balon atın birbirine patlıyor.
Aynen.
O gibi bir şeydi. Şuna
Oha. Kız arkadaşınıza, eşinize olan sevginiz Denizli Muğla yol çalışması gibi olsun. Hiç bitmesin arkadaşlar. Bu da benden size kıyak. Manitaya yollamalık.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Geç geç. Geç de vuruvereyim seni. Demek sen bana sıkıyordun ha. Biz boşa atmayız kardeş. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ötesi yok.
Sen ne yapıyorsun İbrahim?
Oturuyorum.
Nereye gidiyorsun? Dur. Ya gitme.
Lan Halil o elemanı muhtemelen Hasan sandı.
Hasan düz mü gitti lan?
Oğlum Hasan değil ki o. Hasan arkada da. İşte Türkiye'nin Maldivleri. Burası Doğan Baba arkadaşlar. Hemen Salda Gölü'nü geçince yakın yani. Buradan market alışverişlerinizi falan yapabilirsiniz. Yani Salda'ya gelmeden de yapabilirsiniz. Orada başka bir köy daha var. Ama buradan da yapabilirsiniz. Şurada marketimiz ve tostçumuz var. Kıymalı tost. Muhtemelen burada yeriz. Bu market kapalı şu an. Burada başka bir marketimiz var. Market alışverişimizi yaptık. Ve Doğan Baba plajına geçiyoruz.
Şurada tuvalet var. Hayatımda gördüğüm en kötü tuvalet ve ücretli.
O derece diyorsun.
Bak gerçekten.
Kaç para verdin?
Kötülüğünden kastım temizlik
Yalnız ağamıza beleş.
Beleş he mi?
açısından mı?
Para vermedim bu arada. Kimse yoktu.
Hayda.
Temizlik açısından mı kötü? Yoksa
Evet. Berbat, leş.
evet. Kaç para?
Ne e? 10 TL yazıyordu ama kimse yoktu. Para vermedim zaten.
TL'ye de işim ben satayım şimdi.
Ha, tamam.
Temizinden.
Ne foto Esat mı?
Ben Foto Esat. Ne bileyim ben.
Damlama sistemi yapmış adamlar.
Ne ki bunlar?
Bunlar sadece burada yetişen bitkiler.
Adı ne bitkinin?
Salda bitkisi.
Yok amına.
Hani denize gir 5000 lira temizinde.
Hemen şu an cep bank direkt.
Hemen direkt IBAN'a atıp
Deniz olsaydı girerdim de deniz değil.
EFT.
yani suya gir yani.
İşte o artık o işin şeyi o.
5000.
5K.
5-5 mi?
2,5 2,5.
Hayır oğlum. 5 sene değil mi?
Kanka sana sen niye veriyorsun şimdi? Sana niye ver?
Size niye koyuyoruz?
Gaza geldim. 2,5'a girerim amına.
2,5 2,5'a da
Oğlum bak gireceğim mi delikanlı gibi? Bakıyor şey yap saate bakayım.
saat 2:30.
Kurur muyum acaba diyor gidene kadar.
Aynen. Ayağımı sokayım 20 lira verin bana.
Bunu ne yazmış? Gensu mu?
Ceysu olabilir su markası. Ürün yerleştirmeye almışlar.
Subliminal veriyor abi.
Göle yerleştirmişler.
Ayak izini.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Bu yeni yapılmış bu arada.
Fazla uzaklaşmış olamaz.
İşlerden biri yapmış.
Bu ne lan?
Dinozor ayağı izi.
Dinozor da gibi sanki daha çok. Ya siz buralara nereden geldiniz? Ne haber oğlum?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Hoşça kal Salda. Salda'dan ayrılıyoruz. Kıymalı tost yemeye gidiyoruz şimdi. Gelirken gördüğümüz bir yer vardı. Orada yiyeceğiz. Maalesef planladığımız yer kapalı. O market olan yer kapalıydı. Orada yiyemedik. Burada her yer zaten maşallah kıymalı tostçu. Kıymalı tost yemeğini dövüyorlar muhtemelen. Biz de dayak yememek için kıymalı tostumuzu <laughs> yiyeceğiz artık. Ya bu girdiğimiz tarafta mı bu sorun var? Bir tane daha girişi var buranın. Oraya araçlarla giriş yok. Orada otoparka bırakıyorsunuz araçları. Ondan sonra servisle sizi ücretsiz servislerle taşıyorlar. Biz o tarafa girmedik o yüzden. Hani plaja yakın olalım diye ama burada şöyle sorunlar var. Fazla oturabileceğiniz bir yer yok. Yani kendi kamp sandalyenizi falan getirmeniz gerekli. Bir de tuvalet çok kötü.
Hayatımda gördüğüm en kötü ücretli tuvalet. Gerçi ücret de ödemedim ama yani bir ücret yazıyordu. Bir de sanırım şu tarafta galiba asıl o servislerle girilen yer. Yani oradaki tesisler nasıl bilmiyorum. Ama bu Doğan Baba plajı biraz kendi imkanlarınızla bir şeyler yapmanız gerekiyor. Fazla bir şey yok yani. Buralarda da var hep kafe, kahvaltı, hediyelik eşya, lavanta ürünleri ve her yer apart. Herkes evini aparta çevirmiş. Tabii Salda'ya gelenler, kalmak isteyecek olanlar bir yerlerde kalacak. O yüzden yerel halk da bu sorunu çözmek için her yeri apartla doldurmuş. Böyle herkes bir köşeye kıymalı tostçu açmış. Burası da onlardan biri. Afacanlar fast foodçunuzmuş. Meşhur kıymalı tost. Free Wi-Fi. Gerçek mi?
Plastik gibi duruyor ama.
Bak en iyi kaplumbağa kabuğunu nasıl anlarsın biliyor musun? Şu. İyi bu.
Kim bu beyaz çıktı diyen gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı diyen yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi.
Bu alınır.
Delik ama değil mi? Lan gerçek gibi lan da ya.
Dayı gerçek gibi ha. Baksana içi falan.
Nasıl harbi gerçek gibi lan.
Hemen hayvan haklarını arayın.
Oğlum şu köpekler de yazık bekliyor da.
Şunlar da gerçekmiş Hasan.
Bak o kadar portatif ki dayı.
İnsan gerçeğim çıksın.
Şu. Bak. Bunu at çantana.
Vallahi tam çantamı.
250 lira kardeşim.
Açık ayran söyledim.
Olur olur. Evet, tostumuzu da yedik. Yavaştan çıkacağız. Lan. Buraya uçarak giriyorlar herhalde. Yaşlılar giremiyor o zaman. İlginç. 3 gündür burada Halil'i bekliyoruz. Hazırlanmasını. Evet, çok şükür bitti. Galiba.
Alkış.
Evet arkadaşlar, tostumuzu yedik. Geriye dönüyoruz. Vallahi şunu söylemem gerekiyor. Kıymalı tost beklentimin çok çok üzerinde. Yani bu kadar iyi bir şey beklemiyordum yani.
Çok beğendim kıymalı tostu. Bundan sonra tostların içinde favorim olur yani, hak etti. Fiyat olarak da iyiydi. Yarım kıymalı tost 100 liraydı. Yanına bir de açık ayran söyledik. Ayrana muazzam diyemeyeceğim. Yani normal bir standart açık ayrandı. O da 20 liraydı zaten. Ama tost mükemmeldi. Kesinlikle yenir. Bundan sonra favorim. Burası net güzeldir ya. Buranın kokoreçi var ya, harbi iyidir. Böyle salaş yerlerin güzel olur. Tabii hijyeni bilemem ama lezzeti güzel olur. Evet arkadaşlar, Denizli'ye geldik. Bugün neler yaptık bir özet geçecek olursak. Yine Denizli'den çıktık. Salda Gölü'ne. Salda Gölü'nde oturduk. Biraz turladık. Oradan çıktık. Tabii ki de oraların meşhur kıymalı tostunu yedik. Kıymalı tost muazzamdı. Gerçekten hiç böyle beklemiyordum. Ve geri döndük. Bugünlük videomuz bu kadar. Tekerinize taş değmesin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.